Uzak bir krallıkta karanlık bir büyücü yaşıyor. Sıradan insanlara korku saçıyor. Ve bu kişinin adı Ölümsüz Kashi.
Durun bir dakika. Kashi, senden mi bahsediyor?
Yapacak daha önemli işlerimiz var.
Gündemde bundan sonra ne var peki?
Buz canavarı efsanesini sen de duydun sanırım.
Onu dünyanın dört bir yanında kovaladım.
Buz canavarı tüm canlıları yok etmeye ve dünyayı buzla kaplı bir çorak araziye dönüştürmeye çalıştı.
Sen kimsin?
Karşınızda büyülü kahramanlar duruyor.
Bao, hemen uçmalıyız. Hadi.
Güzel uçuşlar. Hedefinize ulaştınız.
Bu yaz
Demirciler aşkına. Ne kadar da güzel.
Bu yer hakkında çok kötü şeyler duydum.
gerçek bir hikaye.
Kötü söylentilere ilham veren yerlerden uzak durmalıyız. Bence geri dönelim. Bu kaya neden burada? Bu okların anlamı ne? Kashi, kaybolmuş olabilir miyiz?
Kashi, Benny, May, Peri Devriyesi, Su Ruhu, Yagart, Kitty ve Civciv.
Nedir bu? Bir kediknet mi yoksa?
Aha, acaba bu civcivin beygir gücü ne kadardır?
Büyülü Kahramanlar, Büyük Macera.
Sen ve ben bir patlamayla tarihe geçeceğiz resmen.
18 Ağustos'ta sinemalarda.